Hafızın erken bitmemesi de önemli. Burası önemli. Bizim Türkiye'mizde, ülkemizde genelde erken hafızlık yapıldığında onun daha iyi olduğunu biz düşünürüz. Ama bu kodlamalarda tam tersine daha da riskli bir durumdur. O yüzden biz hafızlığı böyle hani 50 günde, 3 ayda, 5 ay gibi hafızlık yapan insanların hafızlıklarında uzun vadede çok da böyle elde tutulur bir hıfz göremiyoruz.
Sağlıklı olmaz diyorsunuz değil mi hocam? Unutulur mu peki? Hani bu şekilde hızlı bir şekilde öğrendiğimiz şeyleri çok mu kolay unuturuz acaba?
Yani şöyle hani Kur'an-ı Kerim'de 6000 küsur ayet var.
Evet.
Hemen hemen yani müşabih birbirine benzeyen ayetleri de koyduğunuz zaman 15 bine yakın bir tablo ortaya çıkacak. Dolayısıyla bu kişi bu ayetlerin yerlerini bulamayacak. Yani şey gibi düşünelim. Mesela biz akşam bile değil mi, çayı demlenmeden içmiyoruz. Yani bir an evvel çay demleyip içmek hiçbirimizin damak tadı değil.
Aynen.
O yüzden hafızlıklar bir yıldan aşağı olmamak şartıyla, 2 yılda geçmemek şartıyla bitmelidir.
Hmm.
Hani böyle 3 ayda, 4 ayda
Mümkün mü peki hocam 3 ayda? Çok kısa bir süre yani mümkün.
tabii mümkün. Tabii yapanlar elbette mümkün.
Evet.
Ama bu o kişinin hani IQ'sunun yüksek olduğunu gösterir ama bir zaman sonra ezberlemiş olduğu o metnin yerlerinin tespit etmesi için çok erken bir süre. O yüzden hani ben kardeşlerime çok erken hafızlık yapmayı tavsiye etmiyorum.
Hı hı.
Bir yılı geçmeli, yani bir yıl olmalı en azından oturmalı sayfalar.